Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, çok özel bir tarif vermek istiyorum. Keşkek tarifi. Tabii ki Susurluk'tayım ve burada yapmak istiyorum. Bütün malzemelerimizi hazırladık. Buğdayla ve tavuk etiyle yapacağız. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Buğdayımızı akşamdan ıslatmıştık. Şimdi süzüp yıkayacağız. Keşkeğimizi yapmak için tavuklarımızı yıkadık, tenceremize aldık ve akşamdan ısladığımız buğdayları yıkayıp süzdürdükten sonra tavuklarımızın üzerine alıyoruz ve su ilave ediyoruz, pişirmeye bırakıyoruz. Buğdayımız ve tavuk etlerimiz pişti. Şimdi kemiklerinden ayırıp döveceğiz. Ayıkladığımız tavuk etlerini pişirmiş olduğumuz buğdayımızın üzerine alıyoruz. Blenderımızı çalıştırmaya başlıyoruz. Evet, keşkeğimizi dövdük. Şimdi üzerine erittiğimiz tereyağımızı gezdiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.